Uzun zamandır ajanlara hep nerf geliyordu. Sonunda bir buff haberi aldık ama tabii ki yine bir nerf daha var. Chamber buff alıyor, Viper ise nerf. İyi haberden yani Chamber'dan başlayalım. Chamber'ın trap yeteneğinin hızında bir değişiklik var. Artık çok daha hızlı aktif olacak. Ayrıca trap yeteneğinin mesafesinde de bir değişiklik olacak. Chamber'ın trap yeteneğini kullandıktan sonra çok olmasa da trap etkisiz olmadan biraz daha uzağa gidebileceksiniz. Chamber'ın ultisinde de bir değişiklik var. Ultinin atış hızı yüzde on beş artıyor. Bu iyi bir haber fakat yüzde on beş bize ne kadar fayda sağlar onu deneyip göreceğiz. Yani tabii ki eski ulti gibi, nerf'ten önceki ulti gibi olmaz ama yüzde on beş yüzde on beştir diyelim çünkü şu anda gerçekten ulti yeteneği çok yavaş. Yani ulti yeteneği derken atış hızından bahsediyorum. Bu arada teleport ve tuzakta birkaç değişiklik daha var fakat değişiklikleri o kadar karışık anlatmışlar ki yani elimizde bir videoda olmadığı için net göremiyoruz. Kore tarafına da baktım, orada da bir video bulamadım. Diğer içerik üretici arkadaşlarıma da sordum, danıştım, onların da kafası karışmış. Ya bence birkaç gün sonra videolu bir şekilde de tüm değişiklikleri yakından görürüz. Yani kısacası Chamber'ın şerifi dışında tüm yeteneklerine buff gelmiş diyebiliriz. Aynen, şerifinde bir değişiklik yok. Yani şerifinde bir değişiklik olmalı mıydı, olmamalı mıydı o tartışılır ama şu anda bir şerifinde değişiklik yok. Yani evet, kısacası Chamber'ın şerifi dışında tüm yeteneklerine buff gelmiş diyebiliriz. Ya eskisi kadar güçlü olacak mı? Olmayacak, bu bir gerçek. Chamber gerçekten nerf almadan önce çok güçlüydü. Ve gerçekten Chamber neredeyse her maç garanti alınan bir ajandı. Büyük nerf'ten sonra Chamber kullanım oranı haliyle çok düştü. Birçok Chamber main bile Chamber'ı bıraktı. E çok normal çünkü çok güçsüzleştirdiler. Evet, Chamber çok O P'ydi. Bir nerf alması kesinlikle gerekliydi. Fakat adamın ağzına da ettiler yani. Şimdi Viper'a gelelim. Viper'a nerf geliyor demiştik. Viper'da da artık daha fazla bekleyeceğiz. Nasıl yani? Hani Viper'ın yakıtı yüzde beş doluyordu ya. Heh, artık o üç nokta üç olacak. Saniyede yani. yirmi saniyede dolan yakıt otuz saniyede dolacak. otuz saniyede fazla be. Yani Viper main'seniz yeteneklerinizi daha akıllı kullanmanız gerekecek. Yani Viper main değilseniz de yani evet daha akıllı kullanabilirsiniz. Peki Viper main'ler bu nerf'ten sonra Viper'ı bırakır mı? Bence bırakmaz. Ya da Viper oynanmaz artık be diyecek kadar bir nerf değil. Onun dışında Viper'da bunun dışında başka bir nerf yok. Bu arada tüm bu değişiklikler yedi Haziran'da oyuna eklenecek. Sizler Chamber'ın buff alması, Viper'ın da nerf alması hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce bu dengelemeler yerinde mi olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenir ve abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.